Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Critical Ops'un üçüncü bölümündeyiz. Şimdi size nasıl maça girebileceğinizi ve aynı şekilde nasıl ranked e, girebileceğinizi göstereceğim. Buradan oyna kısmında bir herkes biliyor zaten. Bir oynamak istiyorum bir de ben. Ranked'a giriyorsunuz. Buradan Ranked'a girerseniz eğer buradan başlama şeyi olur. Ben Ranked'cı değilim. Team Deathmatch'a girerseniz ölüm maçıdır bu. İstediğiniz şekilde doğarsınız. beşer beş saniyede ve adam öldürürsünüz. Görevleri bunu da yapmanızı tavsiye ederim. Wingman bu etkinlik oyunudur. Si- Kazanmak için hedef tamamla diyor işte. Tam bilmiyorum. Girmiyorum çünkü. Defuse'a gelelim arkadaşlar. Defuse T P veriyor ama yüzde beş veriyor T P. yüzde yirmi beş ranked veriyor. Eğer kazanırsanız yüzde elliye kadar çıkıyor. Yüksel, yüklensin arkadaşlar, girelim. Yaklaşık oyunu dört senedir oynuyorum arkadaşlar. Tabi e, kesikli kesikli oynadığım için çok oynadığım söylenemez. Çok geliştiğim söylenemez. Kendi ayarım bile yok. Buradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Koleksiyon pere, ya, kendi takım arkadaşlarınızı izleyebilirsiniz. Buradan skorları görebilirsiniz. Bakın bunlar takım arkadaşı ikisi. Biz iki bir kazanıyoruz şu an. Skor tablosu var. Çok çıkan olur. Buradan si-, istediğiniz silahı alabiliyorsunuz. Helmet alabiliyorsunuz. Zırh alabiliyorsunuz. İşte bundan sonra işte yeni harita bu arkadaşlar bir de. İstediğiniz yerde girebilirsiniz. İstediğiniz yerden gidebilirsiniz. Yavaş olun. Ses duymaz o zaman şeyler, T-, C T'ler ya da düşmanınız. Zaten çok gerçekten oynayan birisi değilim. Zaten size göstermek için maç atıyorum arkadaşlar şu an. Sesi biraz açalım ya. Bu dandik silahla nasıl vurabiliyor ben onu anlamıyorum ya. Ben onu anlamıyorum arkadaş. Ben S G ile vuramadım. S G, e, şeyin ismi de arkadaşlar. Silahın ismi. <laughs> Bu arada arkadaşlar, e, eğer sıfır killiniz varsa benim var. X şey alamıyorsunuz. E, X P alamıyorsunuz. Onu söyleyeyim.
Absürdük ya. Aynı silahla. Dediğim gibi arkadaşlar çok oynamıyorum ben. Head Ranked hiç oynamam. Ya oynarım da eğlencesine oynarım. Mesela adamı arkadan bıçaklarım. Deneyelim şimdi bıçakla bir deneyelim. Zaten bir kilimiz olmadığı için aynı şekilde genlerimiz de yok. Ondan dolayı e, çok iyi silah alamıyorum. Bakın bu, bu tam benlikti ya. Sırf bıçakla oynayacağım sırf. Takımı takip edip bıçakla oynayacağım. Baksana arkana. Üf. Adam helal olsun ya yanında. Evet arkadaşlar, bıçağı da ayarlayabilirsiniz dediğim gibi. Bakın bıçak geldi. Ben profesyonel değilim ama zenginim arkadaşlar, onu söyleyeyim. Her yerden adam geliyor arkadaşlar. <laughs> Adam gitmese bıçaklayacaktım arkadaşlar ya. Adam durmasa gidecektim ve de en iyisi geldi ya. Arkadaşlar chat'i kapatabilirsiniz isterseniz ayarlardan. Çok küfürlü biliyorum. Server, Türkiye serverınızda oynayabilirsiniz ama sıkıntı ya. Türk server biraz küfürlü olduğu için arkadaşlar. Ama iyi oyuncular da var tabii ki de. Ah be. Bu tur bir tane bıçak şey yapmak istiyorum arkadaşlar. İnsan öldürmek istiyorum bir bıçakla.
Arkadaşlar yaklaşık e, Türkiye maçlarında çoğu maç küfürle geçer. Söyleyeyim. Avrupa'da da azdır ama Avrupa serverında ya benim bildiğim kadarıyla Türkiye serverında ne kadar iyi oynasanız da siz de yersiniz yani. Küfrü. Çok küfür ediyoruz yani, onu söyleyeyim. En iyisi bu yerlerde konuşmamak. Böyle yerlerde. İsterseniz çıkabilirsiniz arkadaşlar. T P'niz gitmez. Yine aynı şekilde şu üç noktadan oyundan ayrılı kısmına basıp oyundan da ayrılabilirsiniz. Şu kısımdan gitmeyi düşünüyorum. Şu an çekiyoruz. Aynı yere geldik arkadaşlar. Tabii arkadan gelebilir şu an, onu söyleyeyim. Arkası çok şey kaldı. Bir anda çıkarsam da bana vurabilirler. O sıkıntı. <laughs> Aynı yeri görmüş adam ya vallahi. Görmemesi lazım normalde ya. Şöyle kamera. Heh. Bu kamera daha iyi arkadaşlar. Çünkü kamera açık kötü şu an. İyi şu an. Bir şimdi açıyı değiştireceğim arkadaşlar. Belki aynı yerde olarak e, adamlar anlamıştır. Bazen gitmemeniz yere gidebilirsiniz. Yani tabii ben <laughs> evet arkadaşlar, bu elde çok kötü oynuyorum. Bakalım bu maç bizimkiler alabilecek mi? Bomba B'ye yerleştirildi herhalde sanırsam. A'ya, A'ya, A'ya yerleştirildi. Zorlu bir maç olacak. Deagle'la vurdu adamı. Of, of, adam içinden geçiyor herkesin.
Evet arkadaşlar. Kazandık. altı olan maçı kazanıyor. Ve buradan da ayrılmayın. Şimdi kazananlar burada görüyorsunuz. Ben herhangi bir X P almayacağım. Skor tablosunu buradan görebilirsiniz. Buradan takım chat'i aynı şekilde diğerleri görebilirsiniz. Otomatik ben kendi zaten çıkacaktır maçtan. Bu kadar basit arkadaşlar maça girmekte. Ee, kendinizi geliştirebilip imaya da şey olabilirsiniz. Oyun oynayabilirsiniz. Eğlence olabilirsiniz. Kısacası oyun bu. Ee, kendinize güveniyorsanız da aynı şekilde buradan ee, maç watch neydi o? Watch Day iki var arkadaşlar. Oradan da katılabilirsiniz eğer kendiniz iyi oynuyorsanız. Bu kadar arkadaşlar. T P de alabilirsiniz. Bu kadar basit. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.